Hamas ve İsrail arasında gecikmeli de olsa ateşkes yürürlüğe girdi. Hamas Siyasi Büro üyesi Muhammed Nazzal, her fırsatta iki devletli çözümü, Gazze şeridindeki soykırımı dile getiren Türkiye için ateşkeste büyük rol oynadı dedi.
Dünyanın dört gözle beklediği ateşkes yapıldı. Gazze'de katliam sona erdi. Yaklaşık 50 bin sivilin can verdiği İsrail bombaları altında yerle bir olan Gazze'de silahlar sustu. Hamas Siyasi Büro üyesi Muhammed Nazzal, Gazze'de ateşkes anlaşmasının uzun süren müzakere sürecine ve varılan anlaşmaya dair açıklamalarda bulundu. Nazzal, Gazze'de ateşkes anlaşması müzakereleriyle Türkiye'nin her zaman yakından ilgilendiğini belirtti.
لا بد أن
Türkiye hiçbir zaman bu müzakerelerin uzağında değildi ve özellikle son aylarda yakından takip ettiler. İsrail'in Türkiye'nin etkin rolüne itirazları olsa da biz her zaman Türkiye'nin bir şekilde sürece dahil olması gerektiğini söyledik.
Hamas Siyasi Büro üyesi Nazzal, ateşkes müzakerelerinde anlaşma noktasına gelinmesinde Türkiye'nin etkisine dikkat çekti.
فيها أي مماطلة
Türkler masada olmasalar bile müzakerelerin sürekli ve kararlı bir şekilde takipçisi oldular ve gelişmeleri sürekli takip ettiler. Müzakerelerin ve sonucundaki anlaşmanın bu noktaya gelmesinde etkileri çok büyük oldu.
İsrail'in aralıksız sürdürdüğü saldırılarıyla ulaşamadığı hedeflerini müzakere görüşmelerinde almak istediğini dile getirdi.
نتنياهو وإجبار نتنياهو
Biz Siyonist İsrail'le sadece askeri bir mücadele vermiyoruz. Aynı zamanda siyasi olarak da bir mücadele veriyoruz. Siyonistler askeri operasyon ve saldırılarla alamadıklarını müzakere masasında koparmaya çalıştı. Ve müzakere sürecinde istediklerini almak için çok uğraştı.
Öte yandan Nazzal, Netanyahu'nun anlaşmayı kabul etmesinin tek nedeni Trump'ın baskısı değil, direnişin başarısıdır ifadesini kullandı.
وهو.
ABD Başkanı seçilen Trump'ın İsrail'e baskı yaptığı bir gerçek. Ancak bu sürecin temel nedeni Filistin halkının direnişi ve işgalci İsrail'in hedeflerini gerçekleştirememiş olmasıdır. Netanyahu'nun anlaşmayı kabul etmesinin tek nedeni sadece Trump'ın baskısı değil, aynı zamanda direnişin bir başarısıdır.